O öğleden sonra, şehrin kalabalık sokaklarında iki araba hızla ilerliyordu. Önde olan kaçmaya çalışıyor, arkadaki ise açıkça onu kovalıyordu. Hedefleri genç bir kadındı ve niyetleri onu soymaktı. Korku içinde kalan kadın sonunda kenara çekti. Maskeli birkaç adam arabadan fırladı, silahlarını doğrultup onu dışarı çıkmaya zorladı. Camı kırdılar ve onu sürükleyip götürmek üzereydiler ki iyi giyimli bir adam ortaya çıktı ve onları durdurdu. Saldırganlar bu adamı tanıyor gibiydi. Ona Randall Thompson diye hitap ettiler. Oysa Randall onların kim olduğunu bilmiyordu. Randall ortamı sakinleştirmeye çalışırken kadın fırsat bulup kaçtı. Fakat saldırganlardan biri onu bacağından vurdu. Randall hemen onu korumaya çalıştı. Fakat bu sefer hedef haline geldi. İlk kurşun onu yere serdi. İkinci kurşun ise hayatını elinden aldı. Panik içindeki saldırganlar Randall'ın üzerinde bir polis rozeti buldu ve onu alarak kaçtı. Karşı sokaktaki bir dükkan sahibi olayı baştan sona görüp hemen polisi aradı. Kısa süre sonra Randall için cenaze töreni düzenlendi. O, hem eski bir asker hem de saygı duyulan bir paralı asker olarak tanınıyordu. Kızı Anna, öğretmeni Cara ile birlikte gözyaşları içinde katıldı. Törenin ortasında Randall'ın kardeşi Carl ortaya çıktı. Anna şaşkındı çünkü babasından başka bir akrabası olmadığını sanıyordu. Carl kendini tanıtıp Cara ile selamlaştı, ona destek olmaya çalıştı. Eve dönüş yolunda Carl, Anna'nın yaşadığı semtin durumunu kendi gözleriyle gördü. Anna, mahallenin çetelerle dolu olduğunu, babasının sık sık onlarla çatıştığını söyledi ve amcasının yıllar boyunca davetlere rağmen hiç gelmemesine kırgınlığını dile getirdi. Carl bu defa kalacağına söz verdi. Ertesi gün okulun yakınında Carl, bir grup gencin bir kadını rahatsız ettiğini gördü. Kadın uzaklaştı ama gençler bu kez Carl'ı çevreleyip bölgeyi kontrol ettiklerini iddia ederek hakaretler yağdırdılar. Carl sakin kaldı. Tam gerginlik artarken bir polis aracı geçti ve grup dağıldı. Fakat polis uzaklaşınca geri geldiler ve bu kez ateş açtılar. Neyse ki Carl hızlı tepki verip kurtuldu. Kısa süre sonra Carl eski dostu Joe ile buluştu. Bir zamanlar New York'ta yaşayan yedek öğretmen Shale ile çalışmışlardı. Carl, kardeşinin katilini bulmak için yardım istedi ve Joy tereddütsüz kabul etti. O gece bir barda buluştular. Joy, cinayetin tek görgü tanığı olan dükkan sahibinin korkudan ifade veremediğini, fakat saldırganı tanıdığını söyledi. Lantro Lisesi'nden, Brotherhood adlı çetenin bir üyesiydi. Bu çetenin üyeleri, ters çevrilmiş ve göz delikleri açılmış kapüşonlu giysileriyle tanınıyordu. Ertesi gün Carl, Cara ile konuşarak okulda özellikle sorunlu sınıflarda yedek öğretmenlik yapmak istediğini anlattı. Dövüş sanatları eğitimi verdiğini ekledi. Cara, önce sertifika alması gerektiğini söyledi ve başvuruda yardımcı olmayı teklif etti. Aynı gün Anna okula döndü ve en yakın arkadaşı Danny ile buluştu. Bu sırada Carl, evrak işleri için okula gittiğinde mekanik öğretmeni Warren Drummond ile tanıştı. Warren, Carl'ın sorunlu sınıfa girip girmeyeceğini merak ediyordu. Nihayet Carl sınıfa adım attı. Ortam tam bir kaostu. Yüksek sesli müzik, dağınık içecekler, dans eden ve şakalaşan öğrenciler.
Carl kendini tanıtmak istediğinde onu görmezden geldiler. Bunun üzerine Carl bir yoyo aldı ve dört yüz yıl önce Filipinler'de silah olarak kullanıldığını anlattı. Ardından yoyoyu fırlatarak bir soda şişesini parçaladı. O an sınıfta sessizlik oldu. Mesajı açıktı. Dış görünüşe bakıp kimseyi küçümsemeyin. Öğle arasında bazı öğrenciler onu küçümseyerek alay ettiler ama farkında olmadan Joy onları uzaktan izliyordu. Öğretmenler odasında Carl, yorgun öğretmenlerle tanıştı. Warren, ona daha sakin bir sınıfı tercih etmesini önerdi. Bu sırada Anna, Mustang kullanan Dennis ile tanıştı ve onun teklif ettiği yolculuğu kabul etti. O andan itibaren hem Carl'ın hem de Anna'nın hayatı çeteler, intikam arayışı ve yeni dostluklarla şekillenmeye başladı. Başka bir yerde, Carl ve Joy, Brotherhood üyesi olduklarından şüphelendikleri birkaç kişiyi eski bir fabrikaya kadar takip etti. İçeri girdiklerinde çetenin, cinayete tanıklık eden dükkan sahibini acımasızca sorgulayıp işkence ettiğini gördüler. Çete lideri, kurbanı tehdit ederek herkese öğretmeni onların öldürdüğünü söylemesini emrediyor, tanığın ise polise bilgi verdiğinden şüpheleniyordu. Joy önden girerek uyarıda bulundu, Carl ise birkaç çete üyesini caydırmak için bacaklarından vurdu. Çete lideri kısa süre sonra teslim oldu, mağdur serbest bırakıldı ve Joy onu güvenli bir yere götürdü. Aynı gün öğleden sonra Carl eve döndüğünde Anna'yı Dennis ile birlikte buldu. Anna, Dennis'in fark edilmeden çıkabilmesi için amcasını oyaladı. O gece, Carl'ın sınıfındaki bazı öğrenciler gizlice bir araba çaldılar. Fakat Joy onları uzaktan izliyordu. Daha sonra Carl, Cara ile buluşup Randall ile geçmişleri üzerine sohbet etti. Ancak konuşmaları Joey'nin telefonu ile kesildi. Joy, Dante ve Masin kurdukları tuzak arabayı çaldığını, çetenin de Carl'dan kurtulmayı planladığını söyledi. Ertesi gün sınıfta bir öğrenci hasta numarası yaparak tuvalete gitmek için izin istedi. Gerçekte ise arka kapıyı açarak çete üyelerini içeri soktu. Bu sırada Mace, yüksek sesle müzik açarak Carl'ın ders anlatmasını engelliyordu. Carl, müziği susturmaya yönelik uyarılarını dikkate almayan Masin radyosunu alıp camdan fırlattı. Sınıfta derin bir sessizlik oldu. Mace bıçak çekip hünerlerini sergilemeye kalktı. Fakat Carl ustaca onu etkisiz hale getirip bıçağı eline aldı. Öğrencilere kimseyi küçük düşürmek istemediğini, tek amacının onlara liderlik edip yardımcı olmak olduğunu söyledi. Ancak Kesa'nın tuvaletten dönmediğini fark edince aramaya çıktı. Tuvalette Carl'a pusu kurmuş çete üyeleri saldırdı. Voel'in önceden yaptığı uyarı sayesinde hazırlıklıydı ve dövüş sanatlarıyla saldırganları tek tek alt etti. Çatışma sonunda birini yere bastırarak Randall'ı öldürenin o olup olmadığını sordu. Kavga bitince sanki hiçbir şey olmamış gibi kravatını düzeltti, saatini taktı. O sırada daha önce tanıştığı okul hademesi Yanıt'ın Bardi içeri girdi, Carl'ın dövüşünü överek onun aslında sıradan bir öğretmen olmadığını söyledi. Yanıt'ın, bin dokuz yüz yetmiş bir yetmiş iki yıllarında birinci taburda görev yaptığını, Carl'ın hareketlerinden onun yeşil bereli geçmişini anladığını belirtti. Ayrıca saldırganların öğrenci gibi görünmediğini, birilerinin onları okula bilerek soktuğunu ekledi. Yanıt'ın, Carl'a sınıfına dönmesini, kendisinin konuyu halledeceğini ve daha sonra bodrumda buluşmalarını istedi. Carl sınıfa dönünce öğrencilerin şüpheli bakışlarıyla karşılaştı.
Derse kaldığı yerden devam ederek güç ile uzlaşma arasındaki farkı anlatmayı sürdürdü. Ders bitiminde Mace'yi alıkoydu. Radyosunun pahalı olup olmadığını sordu. Mace olmadığını söyleyince Carl, onun hayatını değiştirebileceğine inandığını belirtti. Öfkelenen Mace, babasının hapiste olduğunu, kardeşinin öldürüldüğünü, annesinin nerede olduğunu bile bilmediğini, geriye sadece çetenin kaldığını anlattı. Carl, yine de farklı bir yol seçme hakkı olduğunu söyledi. Mace ise sinirle Carl'ın ona daha önce verdiği yoyoyu geri bırakarak çıktı. Daha sonra Kesan ve arkadaşları tuvalete geri dönüp kavganın izlerini görmek istediler. Fakat her şey temizlenmişti. Kesan ısrarla Carl'ın çeteyle dövüştüğünü söylese de kimse ona inanmadı. O gece Carl, Jonathan ile Bodrum'da buluştu. Jonathan ona yaşadığı yeri ve sakladığı askeri eşyaları gösterdi. Carl, onun hizmetine duyduğu saygıyı dile getirdi. Gazoz içip sohbet ederken Carl, kardeşi Randall'ın katilini aradığını anlattı. Jonathan, geceleri okulda şüpheli sesler duyduğunu, gizlice girip çıkan insanlar olduğunu ama araştırdığında iz bulamadığını söyledi. Carl, bunun peşine birlikte düşmelerini önerdi. O sırada Anna sokakta yürürken Brotherhood üyeleri tarafından çevrildi, Carl'a onların işine karışmamasını söyleyip hiçbir şey olmamış gibi davranmasını istediler. Korkuyla eve dönen Anna, durumu Carl'a anlattı. Carl birkaç gün evden çıkmamasını istedi. Anna bu fikri beğenmese de kabul etti. O gece Carl, Vol ve Jonathan birlikte okula giderek garajı gizlice araştırmaya karar verdiler. Jonathan onları gizli bir koridordan geçirdi. Carl içeri girdiğinde Carl'ın bazı öğrencilerle birlikte arabaları parçaladığını gördü. Bu, yasa dışı bir oto hırsızlığı ve parça satışı düzeniydi. Her hafta üç dört araç parçalanıyor, parçalar düşük fiyata satılarak ayda yüz binlerce dolar kazanılıyordu. Tam o sırada Warren, Dante'den telefon aldı. Polis çalıntı arabalardan birini bulmuş, kovalamaca yaşanmıştı ve Mace ölmüştü. Warren kayıtsız görünüyordu. Ertesi sabah Carl, yas tutan öğrencileri topladı. Dante ise soğukkanlı bir şekilde Mace'in risk aldığını ve bedelini ödediğini söyledi. Carl, okulun savaş alanı olmadığını, hiçbir öğrencinin ölmemesi gerektiğini savundu. Dante ise hayatın zaten bir savaş alanı olduğunu, kendi gibi insanların her şey için mücadele etmek zorunda kaldığını söyledi. Ayrıca Mace'yi polisin öldürdüğünü iddia etti. Carl ise Dante'nin, farkında olmasa da, Randall'ın ölümünde parmağı olabileceğinden şüphelenmeye başladı. Ders bitiminde Carl, Cara'ya Carl'ın aslında nasıl biri olduğunu sordu. Cara, onun okulda sevilen biri olduğunu, fakat dışarıda soğuk ve kontrolcü davrandığını söyledi. Carl'ın bir dönem kendisine yakınlaşmaya çalıştığını, ancak onun sahiplenici tavırlarından dolayı reddettiğini itiraf etti. Ertesi gün öğle arasında Carl, Cara'ya sessizce yaklaşarak Carl'ın geçmişini ve iş hayatını araştırmasını istedi. Uzaktan onları dikkatle izleyen Warren, ikilinin yakınlaşmasını kuşkuyla gözlemliyordu. O gece Carl evde Joe ile otururken Cara aradı. İnternette önemli bir şey bulduğunu, hemen gelmeleri gerektiğini söyledi.
Carl, Anna'ya kapıyı kimseye açmamasını hatırlatarak Joey ile birlikte yola çıktı. Fakat aynı sırada Cara'nın kapısı çalındı. Elinde yiyecek taşıyan Warren, sadece mahalleden geçtiğini iddia ederek içeri girmeye çalıştı. Cara korkuya kapılıp Carl için hazırladığı dosyayı sakladı. Warren, dostane görünmeye çalışsa da tehditkar tavırlarıyla ortamı ağırlaştırıyordu. Bu sırada Anna gizlice evden çıkıp arkadaşı Danny'nin yanına gitti. Başlangıçta sohbet neşeliydi. Fakat kısa sürede Danny'nin agresif davranışları Anna'yı rahatsız etti. Danny banyoya gidince Anna masada bir tabanca gördü. Çekmecelerde arayınca babasının polis rozetini buldu. Ardından gardırobunda Brotherhood çete kıyafetleriyle karşılaştı. Dehşete düşen Anna, Danny döndüğünde onu babasını öldürmekle suçladı. Danny, babasının çetenin para akışına engel olduğunu, bu yüzden öldürüldüğünü söyledi. Tartışma büyüdü, Danny bıçak çekti. Ancak karate bilen Anna, onu tekmeleyip bir şişe kırarak kafasına vurdu ve kaçmayı başardı. O esnada Cara'nın evinde gerilim doruğa çıktı. Warren birden saldırarak Cara'yı yere fırlattı, onun gerçek yüzünü gösterdi. Kadını defalarca darp edip Carl'ın asıl amacını açıklamaya zorladı. Cara sonunda Carl'ın Randall Thompson'ın kardeşi olduğunu itiraf etti. Kaçmaya çalışırken Warren peşinden gidip onu tekrar dövdü ve acımasızca öldürdü. Ardından adamlarına Carl'ı öldürmeleri için emir verdi. Evden çıkarken Carl ve Joey'nin geldiğini gördü, gizlenip onların içeri girmesini bekledi. Carl içeri girince Cara'nın cansız bedenini buldu, büyük bir yıkım yaşadı. Ayrıca saklanan dosyayı da buldu. Belgelerde Carl'ın eski bir Amerika Birleşik Devletleri Deniz Piyadesi ajan olduğu, bin dokuz yüz seksen altıda Honduras'taki yasadışı bir operasyonla suçlandığı, bunu inkar etse de bin dokuz yüz seksen yedide ödüllendirildiği yazıyordu. Aynı gece Anna, amcasına Danny'nin aslında Carl'ın adamı olduğunu, babasını öldürdüğünü kabul ettiğini anlattı. Bu haberle öfkelenen Carl silahlandı, Joey ile birlikte liseye doğru yola çıktı. Joey, iki araba dolusu çete üyesinin geldiğini, hazır olup olmadığını sordu. Carl kararlı bir şekilde evet dedi. Sabahın ilk ışıklarında silahlı çete arabaları okula girdi. Carl ve Joey, Jonathan ile buluştu. Jonathan onlara gizli kapıyı açtı. Ancak çete peşlerinden gelince büyük bir çatışma başladı. Okul kısa sürede savaş alanına döndü. Çete üyelerinin çoğu ağır yaralandı. Fakat Carl, Joey ve Jonathan ayakta kalmayı başardı. Bir sınıfa sığınıp kapıyı kapattılar. Joey'nin vurulduğu ortaya çıktı. Carl, Jonathan'a neden buraya geldiklerini sorunca, o sadece hayatta kalmaya çalıştıklarını söyledi. Carl kapının önüne benzin bidonu koydu. Çete ateş açtığında patlama meydana geldi ve saldırganlar geri çekildi. Bu fırsatla Jonathan onları gizli bir tünelden silah dolu odasına götürdü. Orada yeniden cephane alıp savaşa hazırlandılar. Çete yeniden saldırdı, fakat sayıları giderek azalıyordu. Uzun süren çatışmanın ardından Jonathan bir sis bombası attı.
Duman dağılırken Carl çete liderini yakaladı. Joy ve Yanıt'ın diğerlerini bastırdı. Kargaşa içinde çete kendi liderlerini vurdu. Yaralı lider, Carl'ın sorgusu sırasında her şeyin arkasında Carl'ın olduğunu itiraf etti. Carl vakit kaybetmeden Carl'ın dersine girdi. Öğrencilerin önünde Carl'ı öldürdüğünü kabul etmesini istedi. Warren öfkeyle Carl'ın geçmişini açığa vurmaya çalıştı. Silah çekmek istedi, ancak Carl onu durdurdu. İkisi arasında acımasız bir dövüş başladı. Warren alev makinesiyle saldırdı, Carl onu etkisiz hale getirdi. Warren direndi, Carl bir ampul kırıp gözüne sapladı. Öğrenciler şaşkınlıkla izliyordu. Çatışma devam ederken Anna koşarak aşağı indi, amcasına yardım etmek istedi. Warren, Carl'ı tornavida ile yaraladı ama Carl acıya aldırmadan savaşmayı sürdürdü. Sonunda silahını Carl'ın karnına saplayarak onu öldürdü. Oda sessizliğe büründü, kimse üzülmedi. Anna ve Joy, Carl'a teşekkür etti. Yanıt'ın öğrencileri derse dönmeye çağırdı. Çıkışta Dante bile yumuşayarak Carl'a doktor ve tatil gerektiğini söyledi. Bir süre sonra Carl ve Anna, Randall'ın mezarına gidip çiçek ve rozet bıraktılar. Anna evde kalacağını, amcasının yanında yaşamasını istedi. Carl, onunla gurur duyduğunu ama gitmesi gerektiğini söyledi. Sıcak bir sarılma sonrası ayrıldılar. Hikaye, bilginin ve eğitimin her türlü silah ve şiddetten güçlü olduğu mesajıyla son buldu. Çevre ne kadar zorlayıcı olursa olsun, insanın her zaman doğru yolu seçme, adaletsizliğe karşı durma ve güçsüzleri koruma sorumluluğu vardır. Cesaret sadece dövüşmek değil, gerektiğinde tehlikeyle yüzleşip doğru olanı yapmaktır.